Merhaba arkadaşlar. Bu bir açıklamada bulunacağım. Sanırım ki yeni güncelleme geldi. 0.10, 0.3.4, 0.13.5 oldu. Bence hiçbir şekilde harita gelmedi. Yani saçma sapan şeyler geldi ama bir tek o gelmedi. Nereden biliyorsam o kadar saçma sapan bir şey geldi bile gelmemiş ama şimdi kesin bilgi olarak şunu söyleyeyim. Benim ihtimalim şuydu. %10 ihtimal, %100, %99.8 ihtimalle son 9'u da şeyde getireceklerdi. Eğer ki getirebilirlerse bu 2019'un sonunda ya da 2020'nin sonunda veya 2020'nin sonundan biraz daha önce getirebilirler. Ama gerçeği getirseler de boş yere getirecekler. Daha geç kalınmış bir yerde olacağı için bırak gitsin yani. Bu kadar da arkadaşlar, bitti.